Özellikle e, yer çekiminin acımasız ve yılların acımasız e, hale e, getirdiği vücudu derleyip toparlamak ve tekrardan insanları özgüvenlerine, kaybettikleri özgüvenlerine kazandırmak. E, bu açıyla yaptığımız ameliyatların e, sıralamasını yapmaya gelirsek, e, yüz germe e, ve kollardaki sarkıklıkları giderme, e, göğüsleri e, toparlama veya küçültme veyahut da küçükse büyütme veyahut da deri sarkmışsa fazla deriye sarkma, e, sarkıkları alma. E, eğer öte yandan kanser cerrahisi sonrası memesi alınmış olan bir hastanın kaybettiği memeyi ve kaybettiği bir organı, çok önem verdiği bir organı tekrardan yerine koyma şeklinde yaptığımız ameliyatlar var. Bunun yanı sıra tabii ki karın bölgesi önemli. Çünkü karın bölgesi özellikle doğumlardan sonra veyahut da kilo almalardan sonra veyahut da tabii ki çağımızın hastalığı obezite ve ki bu çok önemli. Aşırı şişmanlık nedeniyle karında oluşan aşırı çatlamalar, deri sarkmaları ve fıtıklaşmalar gerçekten hanımefendileri ve hatta beyefendileri çok zor durumlara sokmakta. Özellikle şunu belirtmek gerekir ki karın bölgesinde oluşacak herhangi bir bir kiloluk fazlalık bele beş kilogram olarak yansımakta. Dolayısıyla siz eğer karın bölgesinde on kilo fazlalığa sahip iseniz belinizde elli kilo taşıyorsunuz demektir. Bu açıdan karın germe ameliyatı sadece estetik amaçlı yapılan bir ameliyat değil, aynı zamanda e, insanları tekrardan sağlığına kavuşturucu bir ameliyat olarak e, yapılmakta. E, daha aşağı bölgelere inecek olursak burada e, bacaklarda e, yanlarda olan e, aşırı yağlanmalar e, liposuction'la e, çözülebilmekte veyahut da e, bacaklardaki eğer deri sarkmış ise bu sarkan deriyi de beraberinde toparlama ve yeniden şekillendirme ile e, güzel bacaklara sahip olunabilmekte. Aynı zamanda bacaklarda bazen doğumsal veya sonradan oluşan e, eğrilikler e, ile muhatap oluyoruz. Bu eğrilikleri de bizim e, ya protez koymak, ya deriyi e, işlemek veyahut da yağ enjeksiyonları yapmak şeklindeki uygulamalarla bir şekle ve bir düzene sokmamız her zaman mümkün olabiliyor.
Bu ameliyatları e, hepsini birer birer yapmak e, mümkün e, ise de eğer hastalar arzu ederse ve sağlık durumları, genel e, durumları eğer buna uygun ise birkaç ameliyatları e, birden yapmak mümkün olabiliyor. Örneğin bir kol sarkması ile bir memeyi yapmak veyahut da işte kol sarkması artı meme toparlama artı yüz germe ameliyatı, mesela üçlü bir ameliyatı bile kombine ameliyatlar şeklinde yapmak mümkün.